Ali Yollarda Mola Saati programı Gaziantep'i gezmeye devam ediyor sevgili izleyiciler. Gaziantep'te elit mekanların sayısı gün ve gün artıyor. İşte bunlardan bir tanesi köklü bir firma Arzu.
Marka şehrin marka ismi Kelebek Restorant'tayız Ali.
Kelebek Restorant'ta beyrandan tut paçaya kadar işkembe, ayak paça, kebaplar yok yok burada Arzu.
Yalnız Ali anlatmayalım, o siyah etin, o pirincin buluşması nasıl lezzetli oluyor. Ustalarımız nasıl mücadele veriyor. İçeride izdiham var resmen.
Vallahi akşam saati oturacak yer yok sevgili izleyiciler.
İzdiham var şu anda. Bir masa boşalıyor, bir masa doluyor, bir masa boşalıyor, bir masa doluyor. Bakalım içeride nasıl bir kalabalık, nasıl bir coşku, nasıl bir lezzet bizi bekliyor.
İçeriye girelim, bu anı an be an yaşatalım sizlere sevgili izleyiciler.
Buyurun Beyran lezzetine diyoruz.
Hadi bizi takip edin. İşte bu işin duayeni Mehmet Usta. Mehmet Usta nasılsın? Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Nasılsınız?
Vallahi teşekkür ederim abi. Seni görüp de kötü olmak mümkün mü?
Marka firmanın marka ismi, Duayeni Kelebek Restorant'ın babacan ismi Mehmet Bey ile beraberiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim efendim. Hoş geldiniz.
Evet Mehmet Ustam, seni dinleyelim. Bu yıl bu işe yıllarını vermişsin abi.
Evet.
Gerçekten Kelebek Restoran'ı Kelebek Restoran'ı yapan Mehmet Usta ve Uğur Usta'nın hakkını inkar etmeyelim. Değil mi?
Evet, tabii ki. Sonuçta bura bir marka olan bir restoran. Ben 51 sene beri bu işin içerisindeyim. Tek amacım her zaman içinde iyisini yapmak için çaba gösteriyorum. Ben ve ekibim. Sadece benim olarak benim başarım değil, bütün ekibin başarısı.
Yalnız Mehmet abi sadece Kelebek Restorant'ın başında değilsin. Ben öyle bir duyum aldım sanki. Gaziantep'liler bilir, iyi bilir hem de.
Ankara'ya gidiyorsun abi.
Evet.
Yani bütün Türkiye'yi geziyorsun.
Evet, evet.
Baklavaların, lokantacıların nesi oluyoruz?
Evet. Genel Başkan Vekili.
Başkanım nasılsın başkanım?
Türkiye Lokantacılar Pastacılar Federasyonu Genel Başkan Vekiliyim aynı zamanda.
<laughs>
Aynı zamanda Antep'te o da başkan vekiliyim. O görevi de en iyi şekilde sürdürmeye çaba gösteriyorum. Gerçekten mesleğimle, kentimle gurur duyuyorum. Çünkü en iyisini yaptığımıza inanıyorum. Elimizden geldiği kadar da daha iyi bir şeyler sunmak için, insanlara hizmet etmek için de kendimize şiar edindik.
Mehmet abi marka asla bir tesadüf olamaz ama lezzet, damak lezzeti mümkün değil, tesadüf olamaz.
Evet.
Ve şu anda içeride bir izdiham var.
Evet.
Arzu arkaya bakarsan lezzetten memnun olan müşterileri görmek mümkün değil.
Anlatmamıza gerek yok. Arkayı görüyorsunuz şu anda. Coşkulu bir kalabalık var. Tabii ki lezzetli yapılıyorsa demek ki bu büyük bir tercih.
Yalnız Arzu bugün pazar günü özel değil.
Evet.
Her akşam böyle. Her akşam kalabalık.
Genelde akşam böyle tabii.
Her akşam. Abi başarılar dilerim.
Peki sadece
İşin
Gerçekten bu işi biliyorsun.
beyran üzerine mi yapıyorsunuz? Biraz bahsedelim.
hayır. Beyran biliyoruz bize Antep özgü bir çorba türümüz. Aynı zamanda paçamız bizim işkembe, ayak paça, Antep işi paça, Antep karışık paçası dediğimiz ve kebap.
Antep paçada her şey oluyor.
Tabii tabii. Önemli olan da kebabın her türlüsü bizde şu anda mevcut.
Yani elimizden geldiği kadar bunu çeşit içine evet.
Ayak paça yiyorum ben, bayılıyorum abi Mehmet abi, valla bayılıyorum ya.
Ay, tabii önemli olan şimdi o lezzeti yaparken şu önce sevgimizi koyuyoruz Ali'ciğim. Yani biz şimdi burada bir şey düşünmüyoruz. Önemli olan
İş için değil, kendimize
Severek
insanların mutlu
hizmet.
yapıyorsunuz.
olması, severek yapıyorum. Ben bu sene 51 senedir böyle bu sektörün içerisindeyim.
O zaman
İstiyorum ki hep böyle insanlar mutlu olsun. Benim keyif aldığım an nedir biliyor musunuz? Hesap alırken insanın gözündeki mutluluğu gördüğüm an benim en mutlu olduğum an.
çok güzel. O zaman gerçekten Ali bu cümleyi kurabilir miyim? Marka bir şehirde, marka insanlarımız, güzel gelinlerimiz, güzel damatlarımız, esnaflarımız Kelebek Restorant'ı neden tercih ediyor?
Lezzete, kaliteye,
Lezzete, kaliteye, güvene ve tabii ki
güler yüzüne.
Güler yüzü.
tebessümlü, güler yüzlüğe geliyor.
Evet, evet, evet.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Ne demek beklerim.
Bize başarılar diliyoruz.
Ne demek sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İnşallah geleceğiz bundan sonraki dönemlerde.
İnşallah bekleriz. Sadece tek sizi değil, bütün insanları bekliyorum.
Mehmet abi sen bize masa ayırttın ama masa kalmadı.
Ayakta yiyeceğiz.
Masa yok, ayakta yiyeceğiz.
Masa kalmadı, ayakta
Yapacak bir
Ayakta yiyeceğiz Arzu
yiyeceğiz.
şey yok.
Hanım. Başka çaremiz ayakta yiyeceğiz.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.
Caner Bey masa organize ediyor. Abi
Yalnız şu anda
<laughs>
kolay gelsin.
yoğunluğun içerisine kalıp hapsedilmiş bir durumdasınız.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz. Evet. Bildiğiniz hapis olduk şu anda. Arkanıza bakar mısınız?
Vallahi arkada halen daha müşteriler var.
Hepsi yer bekliyor. Maşallah.
İş aşkı bu olsa gerek. Biz röportaj yapalım dedik ama siz halen misafirlerimizle
Teşekkür ediyoruz efendim. Biraz yoğunluktan evet kusura bakmayın. Evet
Biraz senden bilgi
ilgileniyorsunuz.
biraz yap.
alalım diyeceğim ama bu yoğunluğun nedeni nedir abi?
Tabii başım gözüm üstüne hemen. Ufak bir bilgi verelim. Bu yoğunluğun nedeni yemeklere verilen sevgidir arkadaşım.
Değil mi?
Tabii buradaki bütün yemekler sevgiyle ve özenle yapılıyor.
Sevginizi o kadar vermişsiniz ki abi oturacak yer yok.
Adı üstünde Kelebek Restoran, yani mutluluğun adresi diyoruz.
Evet sağ olasın. Teşekkür ederiz. Lezzetin adı diyoruz.
Lezzetin adı Kelebek Restoran.
Evet.
O zaman herkesi buraya bekliyoruz.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz.
Güller altına, giyin de kuşan gel yanıma, güller altına, trende yoluna.
Harika olmuş. Bayıldım.
Afiyet olsun.
Yer yok, oturamıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Bugün idare yapın.
Mehmet abi çok teşekkür ediyoruz.
Ne yapalım?
Yine bizi düşündün.
Ne demek afiyet olsun, afiyet olsun.
Yalnız burada öyle bir hoşgörü var ki Ali.
Bak bak bak.
Gerçekten.
Caner beni düşünüyor. Caner beni düşünüyor. Gel abi gel gel.
Ama olmaz böyle, olmaz böyle. Hani bana ben alayım diye.
Hangi geldi? Ver birini buraya ver.
Uyanıklık yaptım.
Abi vallahi senin ayran gitti.
Al Ali hocanın al.
Heh, abi
Uyanıklık yaptım.
Bak çek.
daha devam edelim.
Beraber.
Ne oldu?
Afiyet olsun.
Mola saati yine ayranını bile beraber içiyor.
Vallahi harika gerçekten. Vallahi bir şey yok, yapacak bir şey yok.
Ayran içiyoruz ama ayrı düşmüyoruz.
Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi burada ayakta kalma şansınız %99.9.
Haydi, haydi elim oynat.
Değil mi?
Böyle bir lezzetten de ama asla mahrum kalmıyorsunuz. Mavi de destim var aman aman, mavi de destim var. Mavi de destim var aman aman, mavi de destim var. Çok nazlanma hovarda yarim benim.
Dürümü aldık, ocağın başına geldik sevgili izleyiciler.
Yalnız Ali,
Gel Arzu bak, arkada güzel şeyler var.
biz bu kadar lezzetli lezzetli yiyoruz ama İşte emek burada. İşte emeği şöyle göstermek istiyorum.
Emek burada. Ustam kolay gelsin.
İşte emek burada.
Sağ olun abi.
Bu kadar lezzet buradan mı çıkıyor?
Alın terini görüyorsunuz.
Aynen Ali abi. Afiyet olsun.
Alın terini görüyorsunuz değil mi?
Biz ballandıra ballandıra yiyoruz. Hakkınızı helal edin diyoruz.
Helal hoş olsun. Afiyet şeker olsun.
Metin yaklaşır mısın? Bak bak işte sevgili izleyiciler, ocak bir taraftan doluyor, bir taraftan taşıyor Arzu. Harika harika.
Görüyorsunuz.
Burada bütün lezzetler var kebap adına değil mi?
Aynen Ali abicim.
Patlıcan kebabı var. Sanki ben mantar mı gördüm? Öyle bir şey mi gördüm?
Mantar kebabı, tavuk kuşbaşı.
Yanlış görmedim değil mi?
Aynen.
Patlıcan kebabı, mantarımız, o şişli közde
Et pirzola.
Yalnız farkında mısın Arzu?
domateslerimiz.
Etin lezzetini alıyorsun. Gerçek et lezzeti.
Bu neyle yapılıyor doğru söyleyin.
Kuzu eti.
Küserim valla.
Vallahi kuzu eti.
Kuzu etiyle yapılıyormuş. Kuzu etiyle yapılıyormuş. Taze taze.
Ama harika, gerçekten harika.
Kelebek Restorant'ta zaten eskimiş böyle bayatlamış bir ürün mümkün değil.
Bir taraf
Bulamazsınız çünkü içerisi tıklım tıklım her gün bu vaziyette.
her şey günlük taze Arzu.
O yüzden burada randevu usulü yok. Rezervasyon hiç yok. Burada geliyorsunuz, kalabilirsiniz.
Her an ayakta kalabilirsiniz.
O yüzden acele edin ve geç kalmayın diyoruz.
Bizim gibi böyle durmayabilirsiniz.
Gel yanıma canlar paresi. Trende yoluna aman aman trende yoluna. Trende yoluna aman aman trende yoluna. Trende yollar kalabalık.